Yaya veya okul geçitlerine yaklaşırken yavaşlamak, varsa buralardan geçmek üzere bulunan yayalara durarak ilk geçiş haklarını vermek zorundadırlar. Bu amaçla İçişleri Bakanlığımız tarafından 2019 yılında Öncelik Hayatın, Öncelik Yayanın sloganıyla Yaya Öncelikli Trafik Yılı ve Yaya Geçidi Nöbetçisiyiz. 2020 yılında Evdeyim ama trafik kuralları aklımda, trafikte her yıl daha iyiye. 2001 yılında ise 2001 yılı 2023 yılı Karayolları Trafik Güvenliği Eylem Planı kamuoyuna tanıtılmış ve Yayalar Kırmızı Çizgimizdir etkinliği yapılması istenmiştir. Etkinlik kapsamında araç sürücülerinin kavşak içerisinde yayalara yol vermesini sağlayarak bilgilendirilmesini sağlayacağız. Akabinde protokol üyeleriyle yaya yolunda kırmızı çizgi işaretlemesi yapılacak.
Arkadaşlar biliyorsunuz her ailede olmasa dahi yakın çevremizde trafik kazasına bağlı nedenlerle ölümler yaşıyoruz. Geçmişte de yaşadık. Hala yaşamaya devam ediyoruz. 2011-21 yıllarını kapsayan Karayolları Trafik Güvenliği ve Stratejisi belgesinde önümüzdeki 10 yıl içinde, yani 2011-2021 yılları arasında bir hedef konulmuştu. Trafik kazasına bağlı ölümlerin %50 oranında azaltılması yönünde. 2012 yılında Başbakanlık Genelgesiyle de bu hedef belirlendi. Geçtiğimiz 10 yıl içerisinde trafik kazalarına bağlı ölüm oranı ülkemizde %56 oranında azaldı. Avrupa Birliği ortalamana kadar geldik. Hedefimiz %50 idi. Ölüm oranlarını %56 oranında azalttık. Diğer taraftan hala yaya trafik kazaları önemli ölüm sebepleri arasında duruyor. 2018 yılında da Karayolları Trafik Kanunu'nda bir düzenleme yapıldı. Özellikle ışığı olmayan ve trafik görevlisi olmayan yaya geçitlerinde sürücüler ilk geçiş önceliğini yaya vermek zorunda, ve yavaşlamak zorundalar. Bununla ilgili 2019 ve 2020 yıllarında çeşitli etkinlikler yapıldı. Bugün de 30 Mart itibariyle tüm ülke genelinde yayalar kırmızı çizgimiz, 30 Mart'ta kırmızı çizgiyi çekiyoruz sloganıyla yayaların trafik güvenliğini artırıcı bir etkinlik düzenliyoruz. Son 3 yılda da Yayaların kaldığı trafik kazaları sebebiyle oluşan ölüm oranları %30.8 oranında azaldı. Her bir canın değeri var bizler için. Sonuçta onlar bizim analarımız, babalarımız, kardeşlerimiz, komşularımız, akrabalarımız, bizim vatandaşlarımız. Tek bir hayat kaybına dahi tahammülümüz yok. Bugün de burada yayaların güvenliğini sağlamaya ve bir farkındalık oluşturmaya çalışacağız ülke genelinde eş zamanlı olarak. Birazdan kırmızı çizgimizi çekeceğiz ve yıl içerisinde de özellikle yaya geçitlerindeki denetimleri artıracağız. Tabii ki yolların standartları geçtiğimiz 15-20 yıl içerisinde yükseldi. Araçların konforu ve güveni arttı. Trafik kazalarındaki en büyük neden artık insan faktörü. Bu farkındalık ve denetim faaliyetleri vasıtasıyla da inşallah bu trafik kazalarına bağlı ölümleri daha da azaltmayı ümit ediyoruz. Hedefimiz Avrupa Birliği ortalamasının altı. İnşallah o hedefe hep birlikte ulaşacağız. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Şöyle başkanların içinde durma. Başkanı serpsin ya. Vallahi.
Çizgiyi çekelim. Siz rötuşları yaparsınız.
Bant var. Bant var.
Bant.
Buyurun.
Bırakmak lazım ama.
Buyurun efendim.
Batmayalım.
Kaymakam Bey de iyi boyuyor var ya.
Başkanım buyurun.
Ben alayım efendim. Çok boyattılar bana kaymakam bey.
Çok öyle benzemiyor ama boyu.
Başkanım
Başkanım ama eline de yakıştı vallahi.
Evet, başkan.
Yani.
Müdür bey. Dur müdür bey şey yapsın da.
Komutanım.
Bir boyalayayım.
Komutanım gel.
İyice yedir. Ha? İyice yedir şöyle.
Dur taşırdım. Ver Veysel Başkan'a. Hayırlı uğurlu olsun.
Baba var mı? Baba var mı baba? Baba evet ya. Biraz işte yani çok ben deyince taşıyor.
Toplamışsın, ne güzelmiş.
Sürücüyü durduralım.
Beraber.
Fahri Bey.